Chatten.
G M at, abi atma diyor.
Ben reklam yaptım baba direkt. Benim adım niye Kral Eray iki bin yedi ya?
Ee, Bana bana item düzecek var mı? Param yok.
Baba bana item düzecek ne ya?
Ee, oyuna girince ekran düzelecek baba.
Kurt lazım.
Ya, sakin olun. Kemal oyunu başlat amına koyayım hadi ya.
Lan başlatıyorum. Ee, hazır değil, hazır değil.
Hazır değil lan.
Hazır demeyene atıyoruz.
Beklesene bir.
Seri. Bana bir biri o düşse ya. Bak göndermiyorlar ki hani.
Ben sana düzeleceğim baba.
Bir şey diyeceğim.
Bak yapma.
Odadan çıkın, klan savaşı var.
<laughs> Hayır dur.
Klan savaşı yapacağız yapacağız dur.
Hazır de Ali Mert.
Ee, Ali Mert ne oğlum?
<laughs>
Oğlum benim rankım onunu Kemal orospu sen hesabı buzlatmışsın.
Hayır oğlum.
Sen, ya siktir git sen kartal mıydın amına koyayım?
Lan G M'ler şey verir, X verir,
Salak, ben çift kartalım.
Ya siktir ya çift kartal ne amına koyayım?
X.
Kartal öyle zaten. Çift kartal ne ya?
Ben G M'ye ekledim arkadaş olarak.
Bu orospu var ya kesin hesabı buzlatmış ya.
Baba bu adam G M değil ki.
<laughs> Neymiş o?
Bu adam G M değil ki.
Kemal başlatabiliyorsun şu an başlat.
O G yazıyor oğlum başında.
İsim, isim değiştirme almış oğlum, sizi sikiyor amına koyayım.
Lan yasak
Hayır
Ya dur amına
orası
oğlum, böyle yazmaz
koyayım ban
Tamam bir dakika
ki.
yiyeceğiz şimdi ya.
izle şimdi, tamam G M isen bana hediye at görelim.
Kırmızı yazıyor.
Kemal şu
G M'yi sen benim banla da görelim amına koyayım.
Kemal şu oyunu başlatsana bak harbi ban yiyeceğiz amına koyayım.
Bak işte. Ben başladı başladı.
Amına sikeyim başlıyor.
Haydi o zaman.
Baba kurt yürüyüşü almadım ananı sikeyim ya.
Kurt yürüyüşü ne
<laughs> Kurt yürüyüşü ne?
Kurt yürüyüşü ben yapamıyorum amına koyayım.
O ne lan?
Yürüyüşü ne?
Kurt yürüyüşü önemli amına koyayım. Şey W'ye basıyorsun gidiyor ya.
Evet evet kurt yürüyüşü önemli.
W R W üç.
Beyler bak ciddi oynayın.
Oğlum kutu açtırtmadınız ki amına koyayım iki dakika ya.
Bak. Beyler ciddi oynayın ciddi bak ben şey aldım.
Ananı sikeyim, benim kurta bak, benim kurta bak.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Atlayın diyor lan.
Gel gel.
Eray bak bak, bende kurt yürüyüşü var.
Gel yarağını yalarım bomba atladım.
Onu <laughs> satayım.
Ananı sikeyim.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Baba mal mısın?
E ben takla saldırısı aldım da karakter koşmuyor ki takla atsın. Koştu
Kurt
Oy!
amına.
vuruşu.
Kurt vuruşu.
Büyük kurt. Kurt vuruşu.
İlki atak.
Sinsi atak.
E ben aldım orada ikili
İkili combo.
Baba
combo.
Savaş kurdu.
Savaş kurdu.
Eko gelsenize buraya. Ananı sikeyim ya.
beş yüz para.
Götten yiyen.
Lo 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 lo.
Drop mu? Ne drop'u ya?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Benim bilgisayar yarrağı yemiş benim haberim yok ya. Geçti mi drop?
Ha, öyle olur ha bak. Sinirlenirsem ha. Bu ne lan?
Drop geçti mi?
Girdi çıktı. Okey. Ok boomer.
Aa, kurtuluşu sinsi atak ha, herkes ayağından kalsın.
Ya sen nasıl bir
Kanka kurt yürüyüşü lazım bize ya.
Şimdi anladım. Şimdi anladım olayı. Benim bana bir
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
bir şey diyeceğim. Nasıl mana kasıyoruz lan oyunda?
Bana kasıyoruz ne amına koyayım.
Mana kasıyorsun ne amına koyayım, sen ne anlatıyorsun?
Reload at, reload at. R'ye bas, reload at kurtla.
Oyunu izle chat, oyunu izle. Adam haberi yok ama. Onunu sikeyim.
Kurtla reload at.
Siktir git amına koyayım. Hile açmış adam
Kurt vuruşu.
Ko!
ölmüyor ya.
Kurt vuruşu.
Büyük kurt.
Ya amına koyayım, ben bıçak aldım, üçe basınca kurt oluyorum. Bıçak nerede?
Ara sıra drop mu giriyor? Dur bir dakika onu bir.
Bu ne? Bu nasıl bir silah?
Aha.
Kırmızı takım önde.
Baba bombayı bizden biri niye attı bana amına koyayım?
Kazanıyor.
Oğlum benim bu silahlarım çok kötü ya. Bana güzel silah istiyorum ben. Aa bu bu bu. Heh.
Ya ana beyler hile var karşıda.
Oo.
Şey I am Sterling hile. Haberiniz olsun yani.
Kada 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 kada.
Tam kafadan.
Bakıyorum şu an.
Uuu, tam kafadan dedi,
Müzik geliyor.
Büyük kurt.
duydun mu?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bir şey diyeceğim, o yarrak gibi duvarda asılıyordun ya, onu nasıl yapıyordun?
Baba!
Kurt vuruşu.
Taba basın da oyuncu görün amına koyayım. Taba basın.
Savaş kurdu.
on beşte binme orospu çocuğu.
Kemal.
Bu ne? He.
Sen kesin bilirsin. O duvarda yarrak gibi asılı kalıyordun ya, onu nasıl yapıyorsun?
O bu kurt değil oğlum o.
Onun sikeyim.
Hangi kurt?
Ha bu bizim adammış. O o özel kurt oğlum o.
Baba biz niye alamadık onu?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ha kırmızı takım önde.
Beyler acil kurt yürüyüşü alıp V S atalım ya.
Bu bu kandırmaydı. Bu kandırma atlayışıydı.
Anne. Duvar yürürken mouse'a basılı tut diyor. Yapacağım.
Bak şimdi bak.
Yalan ama. Senin götünü sikeyim. Banlasana adamı. Ya yeni silah almıştım ya.
Büyük kurt.
Büyük kurt.
İkili combo.
Kilo combo yarran oğlu.
Savaş. Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Kurt vuruşu. Dörtlü combo.
Banlasana onu harbiden
Kan.
Oğlum be kan kurdu.
amına koyayım.
Ben bu oyunu oynuyormuşum ha.
Beyler bir tane harbiden hile var ya.
Bir tane şey var.
Tavas var.
Baba yürüyüşe bak benim şunu. Allah!
Eray ne ara ağlamaya başladı amına koyayım ya.
Baba bu adamın karakteri işte.
Kanka hile, hile atıyor amına koyayım.
Bu adamın karakteri o paralı olan işte o. Zengin karakter. Biraz taktiksel olarak açılalım mı?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Baba parasız karakter yok zaten.
Ya bu oyuna pay to win diyen de.
Ne yaptım lan ben? Bak ben nerede duruyorum? Ananı.
Beyler ben çatı bende amına koyayım.
Kurt vuruşu. Büyük sinsi atak.
Ne bu ne lan?
İkili combo.
Savaş kurdum. Kemal
Oğlum adamlar bir base'den çıktı.
Baba da arkadaşlar oyuncu görsün.
Onunu sikeyim.
Dur dur.
Kırmızı takım önde.
Ben çözdüm. Ben olayı çözdüm tamamen.
Kazanıyor.
Ya has siktir git.
Bana bir göster.
Oğlum bu ne lan? Bizim takım sikiş.
Çok iyi Ali Mert.
Arkadaşlar bırakın bana, A P P'yim, A P P'yim. Gösterin bana bir.
Hel Helal Ali Mert.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ali Mert, Ali Mert çok şey yapma.
Çok şey yapma, yarrağını yalarım.
Bak şimdi bak, Blaze'e bak, Blaze'e bak şimdi.
Lan bana niye saldırıyorsun?
Döndüm buradan, döndüm buradan, geldim buradan.
Gerizekalı.
Geldim buradan, baktım buradan. Çık oradan, ver kafayı, ver kafayı, verin kafayı bana, verin kafayı, verin kafayı.
Helal!
Helal!
Helal takım helal.
Görev tamam.
Helal!
Yeah, yeah. Beyler klan savaşına
Helal.
Helal!
gidiyoruz buradan. Klan savaşına.
Baba fileye bak fileye.
Baba klan savaşı klan.
Fileye bak, görüyor musunuz?
Klan savaşı baba hadi.
otuz sekiz kilim var. Yüzde bitiyor oyun.
Ha, hadi bakalım.
Ha, ne oldu?
Haydi bakalım.
Adres belli amına koyayım.
Kolaydı bu arada.
Tekme enerjileri alalım.
Okuyacağım tabii Emircan.
İki kere
Arkadaşlar
Kemal bir dursana baba, ben bir kurt yürüyüşü alayım. Aramızda bir iki vs iki çevirmeyelim ya.
ben de o şimdi kurtu ben de yapacağım da niye bana ekran gelmedi? Sana geldi mi ekran?
Benden ekran geldi. Yok kanka.
Bana da geldi.
Ben de ekran kaldı.
Allah Allah.
Galiba toplu ban yedik amına koyayım biraz önce.
<laughs>
<laughs> Galiba ban yedik.
Bu
yemin ederim
Hayır.
bu bu oyunun Twitch Rivals var mı?
hile değildim. otuz sekiz kili bile elimle aldım.
Aha.
Oyun kapandı amına koyayım.
Oyun kapandı amına koyayım.
Her, her hafta var amına koyayım bu.
Benim de kapandı.
Hadi be.
Baba.
Benim kapanmadı. Gelin amına koyayım hadi.
Bu nereden böyle çöküyor ya?
Dur dur bir, bir daha.
Harbi yarrağını yararım bak.
Hepinizi tek tek.
Ya alt tarafa otuz sekiz kilo aldık. Nedir bu amına koyayım?
Kesin bize çok hediye attılar ondan ya.
Hadi inşallah.
Kanka o da bir opsiyon hani belki ban yemiş olabilir miyiz? O da bir opsiyon.
Bu, bu hesap yasaklanmıştır yazıyor.
Yok kesinlikle. Kimde <laughs> yazıyor? Oyun oynuyoruz
Hesap
Ne?
oğlum ne?
topluluk kuralları gereğince yasaklanmıştır yazıyor.
Baba haklı bir ban. Bence haklı, haklı bir ban bence bu
Alo. Alo.
Alo.
arada.
Alo.
Alo.
Ne oldu lan?
<laughs> Topluluk kuralları gereğince yasaklandım amına koyayım.
Hadi amına koyayım.
Durun bir, durun bir başlama bir. Ananızı sikeyim.
<laughs>
Wolf diye.
Ay.
Atrayım atayım zıplatır eli kaldır bizim haykır. Gel. <laughs> Ozi dövmesene
Ya
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
orospu.
Ulan! Ulan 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 ulan!
Geldim.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
ananı sikeyim öyle öldü.
Büyük kurt.
Hayko geldim.
İlk kan.
Lan o, ne yapıyorsun orospu çocuğu?
Kurt vuruşu.
Cyber'da kullanıyor.
İkili combo.
Öldürdüm ben.
Savaş kurdu.
Ne oldu şimdi? Birini öldürdüm. Öldüm sonra.
Lan siktir git. Oğlum bu hile açmış ya Kemal.
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Kemal bu hile açmış kanka.
Adam beni sikerler.
Oğlum hile açtıysan şikayet de ederiz, onu da söyleyelim ha.
Kardeşim Wolfteam kısa bir süre önce bütün hileleri engelledi.
Kurt vuruşu.
Anayın amına atlarım senin. Rahat dur iki dakika.
Cidden havada dönüyor amına koyayım.
Büyük kurt.
Baba bu kim o? O arkadaş kim beni öldüren?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Aa, hadi ha, kurt vuruşu amcık.
Lan oğlum bu ne? Bu ne ya? Bu ne ya? Kemal.
Kurt vuruşu.
Oğlum bu beni öldüren kim sürekli?
Büyük kurt. Kral öldü. Yaşasın yeni
Kral.
Ben öldürdüm seni bu sefer.
kral benim.
Kral benim. Ananı sikeyim, o nasıl bir kelime?
Yaşasın kral kurdu.
Hile varsa banlarım. Eyvallah Wolfteam admin. Amına koyayım. Bir hediye atmıyorsun ya.
Kurt vuruşu.
Ne yapıyorsun amına koydum, o nasıl bir zıplama ya?
Mavi takım önde. Kral kazanıyor. Kral benim.
Ha, ya.
Kral benim ha, ona göre yani. Ulan!
Ya aşağı düştü amına.
Ananı sikeyim.
<laughs> Aşağı düştü amına.
Sesleri azaltayım bir.
Ya baba ya. Adam hile açmış Kemal.
Bir dakika sesi.
Oynanmaz bunlarla kanka ya.
Lan ben öldürdüm seni ben.
E hilesin amına koyayım. Ne yapıyorsun ya?
Ya bu neymiş ya?
Bu neyin kafası ya?
Ali sende de mi O G dövmesi var?
Mavi takım önde.
Oğlum siz aşağı mısınız?
Kazanıyor.
Beni yok amına koyayım.
Ha.
Büyük kurt.
Baba
Hadi üçte üç.
Kral.
tek atıyor bu arada.
Kral
Kemal
Kral benim.
beş
Kemal tek
boşluğa vuruyor, ben
vuruşu.
atıyor.
ölüyorum amına koyayım.
İkili combo.
Kemal'in şeyi tutunca tek atıyor.
Savaş kurdu. Kurt vuruşu. Üçlü combo.
Bu ne oğlum?
Süper kurt.
Hadi.
Kurt vuruşu.
Kaç canın kaldı?
Dörtlü combo. Kan kurdu.
Ana! Ulan aşağı.
Ben öldürdüm.
Bekle bekle.
Gel amına koyayım gel, bende de O G dövmesi var.
Siktir git lan.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Gel delikanlı
Bekleyin ben de bir.
O G dövmesi Sayın Wolfteam.
onlara mı gel?
O da sizin ayıbınız.
Baba sizde niye O G dövmesi var?
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Gel hadi.
Büyük kurt.
Ya bu nasıl ya?
Ya çıkardık ne amına koyayım ya.
Kurt vuruşu.
Yarram. <laughs>
Büyük karşılaşma kurt
<laughs>
Hadi.
vuruşu. İkili combo.
Ya hadise hadi.
Hadi.
Kral öldü.
Hadi.
Yaşasın yeni kral kurt
<laughs>
Yaşasın yeni kral benim.
kazanıyor. Üçlü combo. Süper kurt. Bütün düşmanları yok edin.
Bak işte. Oğlum bu sesi ben niye böyle oluyor ses ya? Sesi kıstım hala susmuyor bu.
Sus me.
Ne oldu lan? Ya ananı sikeyim senin ya.
Ya Cyber sen nasıl para yatırdıysan bu oyuna.
Kanka, kanka.
Ben öldürmedim seni amına koyayım.
Silahından tut.
Ben <laughs> öldürmedim seni.
Mavi takım ön. Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Sikerim seni ha Kemal, bir daha bana öyle atar.
Kral. Kral kurt vuruşu.
Hadi. Kral benim ha, ona göre.
İkili combo.
Katem matem.
Ananı sikeyim.
Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu.
Orospu çocuğu ödüm patladı.
Üçlü combo.
<laughs>
Kemal, Kemal'in bu oyunu iyi oynama sebebi O G dövmesi baba.
Süper.
Ağlamaya başladık bak şimdi.
Oğlum Kemal havada havada dönüyor amına koyayım.
E gel o zaman.
Cyber yayını ghostluyor bu arada.
Mavi takım önde.
Baba.
Kazanıyor.
O beni kim öldürdü o buz kurt?
Ben öldürdüm, gel amına.
E gel amına koyayım o zaman bak şimdi.
Oğlum bir siktir git Jrokez, siktir git siktir git göt veren ya.
Kurt vuruşu.
Sen gel buraya öbür kurt,
Sinsi atak.
Hadi, hadi
sinsi kurt.
Büyük kurt.
amına koyayım.
Sinsi kurt, büyük kurt nerede?
Rakiplere ölüm.
Benim koşu hadi yakala.
Amına koydum.
When I see you, America Tokyo. If you standing there, hop orospu.
Adam nereden vuruyor baba bana?
Kurt vuruşu.
Kurt vuruşu.
Sinsi atak. Savaş kurdu.
If you standing there, you mean there, you have to go.
Rakiplere ölüm.
Ne oldu lan?
Mavi takım önde.
Aşağı düştüm <laughs> orospu çocuğu.
Kazanıyor.
Eray gel çatı versus A W P.
Gel.
Kurt vuruşu.
Kurt vuruşu.
Al.
Süper kurt.
Vurmadan vurdu.
Süper kurt.
Rakiplere ölüm.
Ya oğlum bu ya baba oyunu bozuyor bu
Rakiplere ölüm.
Kurt
ya.
Amını siktim,
vuruşu.
Oyunu bozuyor baba bu ya.
çatıdan çatıya A W P yapıyorduk.
Sinsi atak. İkili combo.
Gel baba.
Kan kurdu.
Kemal gel çatı versus A W P.
Hadi gel.
Kurt vuruşu.
Baba sen daha benim yanımda değilken ben ölüyorum ki.
Kurt vuruşu canavar.
Canavar kurt.
Benim A P değil ki anasını s-
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ha, siktir git lan.
Bunlara saldın lan.
<laughs> Ananı sikerim böyle.
F mi basayım? F basınca ne oluyor lan? F basıyorlar bana.
Lan çık.
Oo deliriyor.
Kurt vuruşu.
Ananısının amından vurdum, beyzden vurdu bana.
<laughs> Değmeden öldürüyor.
Büyük kurt. Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu.
Oğlum Kemal hile açmış, orospu nasıl bir para yatırmış.
İkili combo. Savaş kurdu.
İkili savaş kurdu.
Kurt vuruşu. Üçlü combo.
Kemal bir, bir dakika öldürmeyeceğim seni, senin base'e gelsene be.
Süper kurt. Rakiplere ölüm. Kurt vuruşu.
Gel bir.
Yarrak ye.
Vurma bir, vurma bir, vurma bir.
Dörtlü
Bir
Benim kurda bak amına
combo.
insana dönüş,
koyayım.
Kan kurdu.
insana dönüş, insana dönüş.
Bir insan ol önce amına koyayım, ondan sonra savaş ya.
Amını siktiğimi çıkardığı karaktere bak.
Aa öyle demek ya o zaman.
Ha öyle demek, ne yapacaksın?
Tamam öyle izle o zaman şimdi bak.
Ha.
Al o zaman şimdi izle.
Gel.
Oradan in sikeyim seni.
Karşılaşma başlıyor.
Bu neydi? Niye ölmedin
Bütün
Ama adam hile ya.
sen?
düşmanları yok edin.
Hadi siktir git.
Ha vurmayı
Eray altı kill ne
Mavi takım
bilmiyor.
amına kodum, takımaya
önde. Kazanıyor.
Lan orospu çocuğu rahat duramıyorum ki adam O C dövmesi anasının amından vuruyor
taşımaya çalışıyorum.
Kurt vuruşu.
bana ya.
Oğlum
Al amına koyayım seni ya.
Benimki uzaktan vurmuyor,
Kemal nereden vuruyor sanki?
Büyük kurt.
yalancı.
Duramıyorum.
Orospu çocuğu olduğun yerde dur.
<laughs>
<laughs> Senin
Götüne koyayım.
orospu çocuğu.
Kemal az önce bana vurmadı bile amına koyayım.
Bütün
Duramıyorum.
Vuruyormuş gibi yaptı.
düşmanları yok edin.
Bak şimdi bak bak.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
<laughs> Jrokez Eray'ı vuruyor.
Eee? Jrokez anayın. Oğlum bir siktir.
Gelmiyorum lan.
Aaaa! Kemal.
Amerika Tokyo.
Oğlum bir durun bir dur. Orospu çocuğu bak nasıl dövüyor bir de.
Vuruşu.
Şimdi gidip döveceğim şimdi kendimi ya.
Rakiplere ölüm.
Lan yine Kemal parası koydu ya bizde.
お待ちどうさま、喧 騒まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで。
Bütün düşmanları yok.
世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番 Jump around さうちらの出番 ブイアイピー boys in the place to be 見せてやろうオリジナルブイアイピー。
Tamam mı?
Many, many diamonds dangling.
İkili combo.
Bag full of money we strangling.
Rakiplere
Hate me, fry me, bake me, try me, all the above cause you can't get in.
Adam aykırma mesajından İbni Eray'a selam yazdı. Vay ananı sikeyim.
I don't want no problem because me professional.
Abilere selam, patlamaya
Make you shake your
Wow!
devam.
kettle. Thank you. Ladies, take it personal.
süper.
対鉄をネオオ
Bütün düşmanları yok.
Baba benim kurdum niye tek atmıyor?
Oğlum lan Morpheus geldi ya.
Oğlum Pedro Gomez zamanın kurdu değil mi? Ne oldu amına koyayım diye Pedro Gomez'e?
Ulan!
Siktir.
Durmuyor. Tutmadı, tutmadı.
Baba Pedro Gomez bu durumdaysa ben hiçbir şey demiyorum ya. Sen koskoca Pedro Gomez'e bak ya.
Baba çatıdan çatıya gelsenize götünüz yiyorsa.
はい、渡してるやBoys あっとい う間
Gel amına koyayım.
Gel amına koyayım.
吹き飛ばすノイズ毎
Lan dur beni vurma önce,
Gel amına koyayım,
日
beni vurma.
gel ama kurt almak yok, kurt almak yok.
ますんで get 当 然の 数も増えてます。ベーシックはサプライズでマジ毎日 が危ないぜ。
Siktir git amcık seni.
Gel amına koyayım, tekrar gel amına
忍者 風 剣者風だけど 芸者フェイクの惑星からのシャ
Gel amına koyayım.
Gol!
In the parking lot
Üçlü combo.
Gel.
seven eleven is the spot.
Süper.
Ulan ulan ulan.
Bikes with wings and shiny things and lions, tigers, bears.
Lan kurt almak yok Kemal, yok.
Oh my ride, we fierce and fast,
Rakiplere ölüm.
Siktir git amcık.
supersonic like J J Fat, and we rock till the wheels are flat.
Ağla.
Can't beat that with a baseball bat.
Öp. Oğlum beni bir salsanıza, çatıdan çatıya vs atıyoruz ya.
Çatıdayım amına koydum.
Amcaya bak ya.
国際的犯罪は犯罪。
Baba Kemal tek atıyor bu arada.
ほら 犯罪
Eray.
Baba bir şey değil mi?
Mavi takım önde.
Benim çar bir hızlı var ya gençler.
Kazanıyor.
Evet, F'ye basınca can can boku yiyor.
Canavar. Bütün düşmanları yok edin.
Cyber ananı bak şimdi
Kemal çatıdan
Bunu bir alın bakalım.
oğlum bir dur.
çatıya, çatıdan çatıya.
Yoruldu biraz çar.
Al işte amına koyayım.
Çatıdan çatıya mı?
Yet.
Hadi o zaman çatıdan çatıya.
Ananı amı nereden vurdu beni?
Son kurt vuruşu. Büyük kurt.
Oğlum bu beni donduran kurt var ya.
Bütün düşmanları yok edin.
Dondurma kurtu fena ha.
Abi bu adam nasıl ölmüyor? Chat benim neyin yanlış?
Dondurma kurdu ne algı da mı amına koyayım?
Kazanıyor.
E gel o zaman Ali bu espriden. Bu ne?
Bütün düşmanları yok.
Baba Pedro Gomez'im ben ya. Pedro Gomez'im ben ya.
Buna bir dakika, bu nasıl bir hile? Bu nasıl bir hile, onu bana bir söyle bakalım. Bana baktı.
Kurt vuruşu.
Kemal anasını şu.
Büyük kurt.
Eray gel lan bir ve bir götünü yer.
He, buz kurt.
Kurt vuruşu.
Ha
Bak O G'de
Sinsi atak.
öyle mi?
o niye üç olduk oğlum biz?
İkili combo. Kral öldü.
<laughs> Biri
Baba sizde bir kişi
Yaşasın yeni
şey olmuş.
daha var amına koyayım, o kim?
kral. Rakiplere ölüm. Kazanıyor.
Morpheus çıksana lan. Kral benim he. Hadi bakayım.
Kurt Büyük kurt.
Ya bu deli.
He, büyük.
Kral, kral kurt vuruşu.
Yürürken öldüm, yürürken.
Sinsi atak.
Kral benim.
Canım gidiyor orospu çocuğu.
İkili combo. Savaş kurdu. Kurt vuruşu.
Ha o Eray'mış pardon.
Üçlü combo.
E ne baba oynamıyorsunuz ki arkadaşlar ya.
Lan oynamıyorsun ne? Oğlum adam.
Oğlum kırk beş kill almışım ya.
Amcık adam bana tek atıyor. Tek atıyor.
Oğlum şimdi Eray Allah aşkına
Ne yapayım?
Ya Kemal çıkarsana.
şimdi
O giydiklerini çıkar, sikerim ben anı ya.
Ege!
Gel maviye geç. Ta taraf değişecek.
Şey yap, sadece insan yap. Kurdu çıkar.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Ya bir İnsan
Tamam,
Benim bizim tarafa gelin.
olalım. Bir önce bir insan olalım ya.
Bizim tarafa gelin. Bizim tarafa gelin. Şifreyi açıklayın.
Tamam.
Abi.
Karşıya gelsinler şimdi hard yenelim hemen bir.
Baba bir insan olalım.
Kanka kurt var ya.
Önce bir insan olalım ya.
Harbi ya.
Gel gel buraya buraya. Gir gir bize gir.
Her şeyden önce insan.
Şifre kırk üç otuz dört.
Şifreyi de ver. kırk üç otuz dört arkadaşlar. E gelin hadi.
Ya bizi yenebileceğini düşünen, götüne güvenen insanlar varsa gelsin amına
Hadi ama götü.
Oo!
koyayım.
Hadi götü yiyen gelsin amına koyayım hadi.
Abi götü yiyen gelsin amına koyayım. Caz yapmayın Eray yarrağınızı yalar bu arada.
Hadi amına koyayım. Vallahi yalarım gelin. Hadi gelin amına koyayım.
Kemal sen ne taktın?
E gel gel. Gel. Ne amına koyayım ben? Sen dava açmadın mı?
Amını. Ya sen de amına koyayım.
Sen attın mı lan çocuğu?
<laughs> Delirdi ya bir de.
Kemal az önce üstüme yürüyordu, öldüm amına koyayım.
Ya boş yapma lan, oyna hadi.
E hadi o zaman.
Bölgedeki tüm
Lan oyun oynuyoruz.
Ya ben karşı takıma geçiyorum.
Aa!
Başlatsana birader oyunu.
Mavi takım kurt vuruşu.
Ben başlatıyorum hadi hazırız.
Büyük kurt.
Ne ya?
İlk kan.
Girsene oğlum oyuna, oyundayız hepimiz.
Gerizekalı söylemiyorsunuz adama.
Baba Recep hepimizi sikecek bu
Hangi adam?
Oğlum kurt mu kurt mu dedim
arada.
Kurt vuruşu.
ananızı sikeyim ya.
Sinsi atak. Büyük kurt. Kurt vuruşu. İkili combo.
Dayko bir dakika.
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Bir dakika
Başlat.
Skorda öne.
hemen kral olmaya oynuyoruz. Kral olmaya.
Ben varken mi?
Oo.
Galiba karşıda.
Kurt vuruşu.
O.
Ulan! Hadi be.
Sinsi atak. Kral, kral benim.
Kendimi attım aşağı attım kendimi.
Kral benim.
O beni öldüremez.
Danananananana.
Kendimi attım aşağı.
Sıkısı Allah barçarkanı.
Danananana.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Selamun aleyküm.
Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kurt vuruşu. İkili combo.
Ya baba şuradan bu hızını durduramıyorum bu çarın ya.
Savaş kurdu. Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Ya Recep sen ne oynuyorsun Recep?
Üçlü combo. Süper kurt. Kral, kral benim.
Arkandan geliyor, arkandan geliyor hacı.
Kurt vuruşu. Büyük kurt. Kral, kral kurt vuruşu.
Merhaba millet, ben Recep Baltaş.
Helal iyi gidiyor.
İkili combo. Savaş kurdu. Kurt vuruşu. Üçlü combo.
Mavi takım skorda öne geçti.
Süper kurt.
Ne yapıyor?
Dayko gel benimle.
Kemal sende karakterin ismi neydi?
Baba mermi bitmese amına koyayım, mermi bitmese.
Sinsi atak. Büyük kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Sinsi
İkili combo.
Kemal senin karakterin adı neydi?
Savaş kurdu.
Raşit ne o mu neydi?
Raşit ha?
Kurt vuruşu. Süper kurt. Kurt vuruşu. Kan.
Benden Salahattin çıktı.
Kurt vuruşu. İkili combo. Canavar.
Oo! Fena var ya, orada nasıl dövdüm ha.
Üçlü combo. Ölüm kurdu.
Baba oraya oynadı ama.
Ne oldu, yeniliyorsunuz?
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Arkadan kim vurdu beni ya?
Kurt vuruşu.
on dokuza yedi oynuyoruz. Hadi bakalım, krallığa oynuyoruz.
Ananı benim kurt orospu çocuğu ya.
Kurt vuruşu. İkili combo.
O kurt değil kanka, insan hali.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
Oo!
Süper kurt. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Kan kurdu. Kurt vuruşu. Sinsi atak. Canavar kurt. Kurt vuruşu.
Beyler klan V S'si atacak var mı ya?
Allah aşağı düşeceğim diye ya. Oradan tepelerine inecektim arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi gel.
Kemal klan V S'sine çağrılıyoruz birader.
Kurt vuruşu.
Kim çağırıyor birader klan V S'sine?
Hayırdır abi.
Hadi gidelim.
At.
Baba şu kadın ölmüyor bu arada.
Geldim baba, onu indirdim.
Kurt vuruşu.
Oğlum birinin silahı var, bana tek atıyor ha.
Ben her şeyden tek yiyorum bu arada.
Kurttayken düz sağ tık. Bir dakika nasıl? Oh! No!
Sen normal vursan da öldürüyorsun Kemal. Sol klikle bas.
Aa!
O G şey var ya, direkt normal vursan da öldürüyorsun.
Aynen senin solun da tek atıyor. Gerek yok ona.
Öyle mi? Bir de bir şey daha var. Silah atıyor oğlum benimki.
Silah atıyor derken.
Eli mermi oluyor bak. Nereye attık ananı avradını?
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Bunu oğlum biri var tek
Kurt vuruşu.
Ya baba sen
atıyor bana.
Büyük kurt.
yürü sol tık yap zaten ölüyorlar ya.
Kurt vuruşu.
Harbiden öyleymiş lan.
Baba on numara oynuyorum.
Savaş kurdu.
Tamam şimdi anladım, şimdi anladım. Şimdi hadi gel.
Mavi takım skorda öne geçti.
Lan öne geçtiler.
Kurt vuruşu. Sinsi atak.
E hadi gelsinler o zaman.
Büyük kurt.
Ölmeyin ölmeyin artık yarrak gibi.
Kurt vuruşu. İkili combo. Savaş kurdu.
E hadi o zaman.
Kurt vuruşu.
Wolfteam atmış.
E hadi.
Sinsi atak. Üçlü combo.
E hadi o zaman.
Süper kurt. Kurt vuruşu. Dörtlü combo. Kan kurdu.
Baba nasıl kaldı bu kadar can?
Kurt vuruşu. Beşli combo. Canavar.
E hadi.
Ölmeyin
Kurt
Baba.
ölmeyin öldürün ölmeyin öldürün.
vuruşu. Büyük kurt.
doksan bir doksan bir doksan iki.
Beyler hadi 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 hadi. Da, bal dal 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 dal.
Seri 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 dal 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 bastım.
Geliyorum.
Wow!
Düştü o.
Vuruşu.
Aldım öbürünü.
Beyler öldürdüm birini.
Vuruşu.
Beyler, beyler sakin sakin.
Baba doksan. Hadi hadi. Beyler geri gel, geri gel, geri gel, geri gel,
Aldım onu da. üç aldım. doksan sekiz
Arkandaki doksan yedi.
geri gel.
doksan sekiz çabuk.
Beyler geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Ölme ölme sakın ölme sakın ölme. Geldim geldim doksan dokuz.
doksan dokuz.
Bir kişi daha al, bir kişi daha al.
Aldım son kill aldım.
Helal!
Helal be.
Helal!
İşte bu be.
Ne oldu? Göte girdi mi?
Ne oldu? Siktik amına koyayım.
Helal!
Kurt vuruşu.
otuz sekiz on
Siz
He gir.
beş.
niye izleyicilere sövüyorsunuz amına koyayım?
Baba hadi gel amına koyayım.
Eee.
Buradan zor.